ولا تخزني يوم يبعثون.
الإيمان أن آمنوا
سحابا ثقالا.
وذرياتنا قرة أعين.
إلا ذو حظ عظيم.
Özellikle de haset bütün güzellikleri tıraş eder.
Güzel bir tilavet, sağlam bir ses.
Pek muvaffak olamadınız.
İmanın efendim karşısında, Müslümanlığın karşısındaki en büyük tehlikedir.
Bugünün birincisi ve hafta finalinin yolcusu olan yarışmacımız.
KuranıKerimiGüzelOkumaYarışması bugün T R T bir'de.